Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Toplulukcraft'ın videosuyla karşınızdayım. Ee, yanımda Yiğit ve kardeşim Atalay var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evin son hali bu.
Hepinize merhaba.
İçini göstereceğim şimdi dışını.
Ben gittim Atilla.
Yok gitmedim.
Bağlantı kesildi.
Hadi. Neyse. Arada öyle oluyor.
Biraz hostop kötü.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin son hali böyle. iki üç saat odun kırdık. Evi yapmak için evi yapmak için yer seçtik.
Atilla biz de varız yani.
Ya. Yiğit odun topladı.
Ben odun kırdım.
Ben evinin komple tasarımını yaptım. Atalay gitti bize yün topladı. Ya buranın camı...
Evet.
Ha, tamam eksik diyecek. Ama burada bir tane cam mı eksik? Var mı? Bende. Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimin skinini değiştirdim. Yani değiştirmemiştim. Değiştirmiş oldum.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin Atilla?
Ya işte günden kopar.
Topluluk Craft'ta beş bin like!
Mal mısın? beş bin abone mi ki?
beş bin olsun hadi. Yok lan beş diyecektim ağzıma.
Ya Yiğit bir git ya.
Ben brokoli olduğundan ağzıma işte beş bin.
Ya Yiğit bağırma.
Tamam.
Geber. Şimdi ben oynayayım.
Atilla yatağı geceleri yapmışlar.
Heh.
Geceleri niye yatağa yattınız?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizin son hali bu. Ve tabii ki de ne bulduk?
Ne?
Bekle şimdi. <laughs> Evimize geçince gösteririm. O ayrı bir mesele. Onun ayrı bir videosunu çekecektim de. Kayıt almayı unutmuşum.
Arkadaşlar biz bunu ya
Bekleyin. Evet arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Ufak bir kesinti oldu. Ee, evde çok güzel bir şey var. Hatta bu videoda end portalına end portalına bile gidebiliriz. Hatta belki de gideriz.
Ende git.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz tane elmas topladım. Ve tek başıma yaptım. iki saat kasıldım. Demir kırdım. Cart yaptım. Cürt yaptım. Ee,
Evet.
gördüğünüz gibi elmas kazmamızı yapıyoruz. Yaptık. Vatana millet hayırlı olsun.
Ben benim yatağım yok. Atilla bana yatak yap.
Üst katta. Ye, git oyun kes. Ben sana yatak yapayım şimdi hemen atayım.
Ha. Okyanus yapar mıyız bu bölümde?
He?
Okyanus yapar mıyız bu bölümde?
Yok. Arkadaşlar bu bölümde End'e gideceğiz. End değil de nedir?
Allah'ım nedir? Ende gitmemize daha çok var. Enderman bulamıyoruz mesela. Spamlanmıyor.
He işte o yüzden o biraz sıkıntı, zor gideriz. Bu arada beyler herkese şöyle bir set dizeyim ben.
Ne sesi?
Yemeklerinizi alın.
Sen al. Altın elmamız var mıydı?
Yok.
Tamam.
Lan buraya kumları ve toprakları, toprakları kim koymuş?
Ben de toprağa. Toprağa işte.
Yiğit sandıkların yerini karıştırmayın bak.
Ya ben hangi sandığı bulup? Şuna bir tane daha bir şey kırarsam gidiyor canım.
Yiğit vurma. Lan bana vurma. Yiğit bana vurma ya.
Tamam.
Kıyafetimi kırıyorsun.
Oh canım çekti.
Ne?
<laughs> İşte seni öldürme.
Benim de seni öldürmeye canım çekti.
Oh, ben yapamam. Seni öldüreceğim. Lan bir tane kılıcım yok ya benim.
Bak Yiğit gelme artık ya. Benim de baltam var sadece.
Abi ben Steve olarak görünüyor ben sana.
Herkese birer adet şey yapıyorum. Ya boş ver.
Atilla obsidian.
Ya vurmayın bana.
Ben, ben vurmadım be.
Bak. Vurmayın beyler. Don. Ayakkabı.
Kimin ayakkabısı bu?
Kask.
Ben biraz şey yapayım mı? Okyanus kendime siyah yatak yapacağım.
Bir tane demirim mi kalmış? Ha, yok varmış. Yiğit senin neyin eksik? Atalay senin neyin eksik?
Benim hepsi eksik. Ben hiç zırh yapmadım.
Tamam sana bir tane kask yapıyorum.
Niye ben?
Atalay'a. Sana yapıyorum zaten bir tane zırh.
Ben ne yapacağım? Bu bölüm neye gideceğiz lan?
Atıyorum Atalay. Nedir o? Attım.
Nasıl gideceğiz? Obsidiyenimiz mi var?
Kırarım ben. Neyse. Yiğit sana nelerin eksik?
Atilla
Nelerin eksik? Kaskın.
hiçbir, her şeyim eksik benim.
Bu. Bu. Sadece göğüslüğün eksik kaldı Yiğit. Onu da ne yapak?
Göğsü deri toplayarak
He. Ya bende var kendi göğüslüğüm de.
Atilla şeye gidip okyanus yapayım.
Sen neredesin? Okyanus yapar mı? İnekleri öldüreyim de derisini alayım.
Tekneyi süremiyorum. Ben en iyisi şöyle dalayım dedim.
Yiğit sana deri göğüslük yapıyorum iyi mi? sekiz tane toplam bir tane daha inek öldürmem lazım. İnek var mı?
Aha.
Neyse biz obsidyen toplayalım öyle devam ki ya. Çünkü çok zor video. Obsidyen kırdıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi altı tane elmas bulduk. Ve bir sürü altın buluyoruz.
Arkadaşlar
Yiğit sen bir konuşma da ben şu şeyleri söyleyeyim.
Arkadaşlar ben buldum burayı değil mi Atilla?
E, buldum da elmasları falan ben kırdım. Neyse.
İyi de benim kafam.
Arkadaşlar sekiz tane elmas vardı, bir tane elmas kazma yaptık.
Atilla.
Orada beş tane kaldı. Şu an on bir tane elmasımız var. Ee, çok güzel. Bayağı iyi ilerliyoruz da bu demir yanar. Hmm.
Evet arkadaşlar. Bugün bu madeni yapıp çıkacağız. Obsidiyenimiz kaç tane var?
Ben daha kırmadım.
Bari lava karşı dayanıklılık kazandım.
<laughs> Lan.
Yanmıyorum. Yemin ederim yanmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Oyundan ayrıldın. Sen hostop kapandı.
Hmm.
Neyse. Biz devam ederiz.
Arkadaşlar.
Sesiyle yeter Yiğit bize. Bir de Atalay.
Evet arkadaşlar.
Şimdi obsidyen kırmaya başlayalım.
Aa, hala var arkadaşlar işte.
Vallahi mi?
He.
Bende de çekiyor hostop. Neyse. Bekleyin ya. Videoyu bitirsek.
Arkadaşlar bu maden kaç tane obsidyenimiz var?
Daha... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir kırdım. yirmi tane kırdım. Biz bir sürü büyü masası falan yapacağız. Ee,
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hostos gitti, bir abi götürdü.
ya Yiğit.
Ne lan? Çok hoş.
Neyse, bağlantılar kesildi.
Evet.
Bunların da neyse idare eder. Ee, biz ölelim şimdilik. Arkadaşlar bu arada full setim ama demir set değilim. Deri var göğüslük olarak. Ah, deri göğüslüğüm de yandı. Bu arada hiçbir şey yaratıcıdan almadım.
Evet arkadaşlar.
Ay, biraz ölmem uzun sürecek ama kill de çekmek istemiyorum.
Oo.
Çok uzun sürüyor yarısı.
Elitre var.
Hı, ne?
Elitre varmış sırtında.
Tamam tamam. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ev böyle. Şu an end portalını yapacağım ama öbür videoda gideceğiz. Bunu biliyorsunuz zaten. E, yirmi tane obsidyenim oldu. Bir de altı tane de elmas bulduk. Şuraya direkt yağmuru kapatmam lazım arkadaşlar.
Bugünün kârı.
Çünkü görüntüyü kötüleştiriyor. İşte bugün de böyle şeyler yaptık. Zaten evi yapmamız dört saat falan sürdü.
Ergile bak benim şehrime.
üç, dört, bir, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç.
Köprüye.
Şöyleydi. Aynen. Böyle miydi acaba? Bak yak ya. Yak.
Nereye sıçratma iksiri bulaştı. Bak şimdi. Bak. İnek gittiği yere geliyor mi?
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olun ya.
Dur, çakmak yok. Dur, çakmak, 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 çakmak. Nerede lan çakmak? Dur şuraları bir aydınlatak dur meşale yapmışken. Bolca. Bak şimdi hop koydum koydum. Şuraya da büyü Arkadaşlar bu arada şurayı şöyle sandık odası yaptık. Göstermediysem yine göstereyim. Oyun biraz dondu ama idare eder.
Arkadaşlar biz beraber yaptık değil mi Atilla?
Şurada bizim odamız, şura benim yatağım, şurada Yiğit'in yatağı, şurada kardeşim Atabay'ın yatağı.
Benim yatak çok çıksı duruyor değil mi? Bak koy.
Ana.
Ah boklandı.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu lan?
Neyse bu videodan da bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.